Hava çok güzel ya.
Aynen.
otuz bir dereceye kadar çıkacakmış herhalde.
Ya tam kamplık ama işte yasaklar var.
Bekle. Hava eğer çok sıcak olursa kamp yapacağım ben. Hem de kızımızla beraber. E, yapacak bir şey yok artık. Ona motorla değil. Ona da arabamızla gideriz. Kampımızı yaparız. Onu da öyle yayınlarız. Ne olacak?
Yemek de yaparım salçayla. Göbek de atarım salçayla.
<laughs>
Bir yemek de yaparım. Salçayla göbek atarım. Kalçayla yemek de yaparım. Salçayla göbek atarım. Kalçayla çat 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 çat.
Bu ara karavanlar baya baya moda oldu ya.
E bence mantıklı şu süreçte.
Ya aslında Türkiye'ye daha yeni yeni geliyor bu karavan muhabbetleri. Bilmiyorlar ki, insanlar bilse direkt alır.
Ya eskiden o kadar gerekmiyordu ama şu süreçte korona yüzünden. Ne?
Ne oldu?
Ay.
Ben yapmıyorum. Yollar bozuk. Ben ne yapayım? Nerede bizimkiler? Dur bakayım. Görünürde yoklar. Ben senden muhabbet edince onları unuttum ya lan.
Geliyorlardı.
Ne bileyim, göremiyorum. Heh, gördüm şimdi.
Buralar da güzel baksana, yeşillik.
Aynen. Baksana, alayım mı sana bu evi?
Evi güzel.
<laughs> Ponçik ev.
Evet.
<laughs>
Ne güzel, kendine ait bahçesi var. Ay ne güzel.
Gökhanların motoru bayıldı herhalde, gelemiyorlar. Yol boş olduğu halde. Hı, geçin bakayım öne. <laughs> Sizi kurtaracağım bu dertten. Gökhan yolu öğrendi herhalde önden gittiğine göre.
Sinyal verdim ben bak. <laughs> Sen buralarda oturuyordun değil mi eskiden?
Neresi ki burası?
Dağdan indim, dağdan indim. Senin okul neredeydi?
Ertem Pınar. O taraflara mı gidiyor?
O, tara o tarafa doğru gidiyor bu yol. Yokuş yukarı çıkamadı da yokuş aşağı baksana nasıl yardırıyor. Aynı performansı yokuş yukarıda görmek isteriz Gökhan Bey.
Olsun ya, motorları güzel dayandı.
Bunu da arkasına bağlasın.
Zaten bunu da arkaya şey yapacaklar, bağlayacaklar.
Hmm.
Bir yere gider gelirken
E mantıklı.
Allah herkesin gönlüne göre versin.
Gökhan yukarı. Yukarı. Ben Saylan'ın ayaklarını görmüyorum. Saylan'ın ayakları nerede?
Nerede?
Ha, oradaymış. Ayaklıkları kırıldığından dolayı. Oğlum bu ne ya?
Uhu. Ay,
Ay.
çok tehlikeli burası. Allah. Ay. Ya bir zamanlar buraların daha olduğu belli. Dik dik. Değil mi burası?
Aynen. Burası da İzmir. <laughs> Vay. Baksana.
Ne? <laughs> Öyle yani.
Ne bileyim ne yapmış ne koymuş. Bu ne oğlum ya? Bu ne ya? Öt.
Ne koydun lan?
Ne koydun lan kafana?
Ne koydun lan kafana?
Neredeyiz biz ya? Hemşerim bura nere? Gültepe bak burası. Hmm. Bekle abim bekle, geleceğim.
Aa!
Ne oldu?
Şurada oturuyorduk biz.
<laughs> Nerede?
Gökhan burada oturmuyor muyduk?
Oo, tam me.
Şurası değil miydi? Ana, sanki orasıydı.
Hatun'un evini gördük. Eski yaşadığı evi, çocukluk, burnu sümüklüyken.
Evet bak buradan böyle gidiyorduk. Oradan okul çıkacak.
Vay anılar şimdi gözümde canlandılar.
Anılar, anılar, şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar.
Vay be.
Ne günlerdi be.
Vay be. Hadi bir tane şeyimiz vardı Esra. Aynen okul burası.
Aynen, donumuza işerdik. Ne güzeldi günler. Kaç yaşındaydın?
İşte ilkokula gittiğim şey yaş. yaş.
Ya ilk, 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 ilkokula kaç yaşında gidiyordun hayatım sen? <laughs>
sekiz yaşındayım. sekiz dokuz yaşındayım.
He.
Boğaziçi olmuş ama doğru, Boğaziçi İlköğretim Okulu olmuş. Doğru.
He.
Vay be.
Vay be.
Vay be.
Ne günlerdi be. Hadi bana bir tane anını anlat. Okul okul anın olsun şöyle güzel. Takipçilere yayınlayalım şöyle güzel bir anın. İlkokulda. Belki herkesi geçmişe gö- götürürsün şöyle bir. Var mı öyle güzel bir anı?
Vallahi var.
Anlat.
Ee, babaannemler bizde kalıyordu dedemle birlikte.
Hı.
Annem de onları hastaneye götürmüş. Daha ilkokul birinci sınıfa gidiyorum.
Hı hı.
Ee, kendim hazırlanıp gidiyordum yani. Kendim hazırlandım. Çıktım. Okula gittim. Öğretmenimle annem otobüste karşılaşmışlar.
He.
İşte biz işte e, kayınpederimi hastaneye götürüyoruz. GÜLNAZ da kendi hazırlanıp gitti herhalde falan demiş. Çünkü annemler benden bayağı önce çıkmışlar.
Hı.
Sonra geldi öğretmenim. Yakamı düzeltti, saçımı düzeltti. Böyle aferin demişti, beni öpmüştü falan, onu hatırlıyorum.
Hı. Öğretmenin ismi neydi?
Nevin Üçler.
Nevin İçler.
Evet. Ama baktım hesabından falan bulamadım.
Gerçek bir emekçi öğretmen o zaman.
Evet. Güzeldi ya. Bizim çünkü zamanımızda okul okuldu yani.
Şimdi değil mi?
Yani değerliydi. Ee, nasıl diyeyim? Saygı vardı. Hocalarımıza saygı gösterirdik.
Tamam, o zaman bir soru daha sorayım sana. Okulda yaptığın en haşerelik neydi?
Hiç yok ki.
Nasıl yok?
Ha şey, bu jetonlu telefonlar vardı ya.
Ee?
Orada birilerini arayıp arayıp, arayıp şarkı söyleyip kapatıyorduk. <laughs>
Aa, nasıl bir şarkı hatırlıyor musun? Bir tanesini mırıldan bakayım.
Jandarma diye bir şarkı vardı ya.
Cenderme cenderme. <laughs>
Kız ben sana
Mü karşıki dağlar cenderme cenderme le cenderme cenderme.
O yani başka da bir şey yok.
Peki, peki rastgele bir numara mı çeviriyordunuz?
Rastgele ya.
He. Yani kimin çıktığı önemsiz. Peki e, aldığınız tepkiler neydi?
Bir adam şaşırıyordu tabii.
<laughs> Ata bak.
Gidiyordu, kapatıyordu ya da küfür ediyordu.
Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. <laughs> Güzelmiş. Şey var mıydı ee, okul çıkışlarında turşucu, midyeci, pamuk şekerci?
Yok. Hiç hatırlamıyorum ama bizim evin orada kokoreç duruyordu. Her gün kokoreç yiyordu, <laughs> alıyordu annem.
He.
Çünkü çok güzel kokuyordu. Buram buram.
Kokoreç candır, can can.
Güzeldi ya bizim çocukluğumuz. <laughs> Aklıma şey geldi.
Ne geldi?
O evin karşısında şey vardı, market vardı. İlk hırsızlığımı orada yaptım.
Bak, hırsız.
<laughs> Şey vardı.
Ne yaptın hırsızlık?
Yumurtalı, yani yumurta şeklinde çikolatalar vardı.
Tamam var hala Kinder sürpriz.
Hayır hayır, küçücük küçücük böyle açıkta satılıyordu o zamanlar. Ama çok güzeldi tadı.
Hmm.
Böyle birkaç tane çalmışlığım var yani.
Bak ya, bizim kız hırsız oldu ya lan.
Vallahi hırsız, hırsızlık yapmayan bir gençlik yoktur. O saçma hani. Zevk olsun diye bile çalar insan.
Peki vicdan, vicdan azabı duydun mu?
Zaten öyle adam fark etmiş.
Aha.
Konuşuyorlardı kendi aralarında. Ben oradan gitme planları yapıyordum. Annemleri nasıl kandırırız da buradan taşınırız diye. İşte çocukluk. <laughs>
<laughs> İyiymiş ya. Ah ne güzel ne güzel şeysin sen. Ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş. Hadi GÜLNAZ devam et.
Ya Murat ya. Nereden buluyorsun öyle ilginç şarkıları?
Tatlı gülüş.
Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel.
Enteresanım
Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
ben. Şöyle. Ah ne güzel ne güzel şeysin sen. Ah ne güzel ne güzel. Ha galeriden bakacaktı zaten ya. Şurası herhalde. Tik tik tak tak tik tak tak tik tik tak tak tik tak tak.
Şu mu acaba? Şunlardan biri mi?
Bu mu lan? Bir bakalım.
Ay şurada turuncu var, çok güzel.
Bu mu başkan?